Şimdi bu ne gram bir fikrim yok ama bir etkinlik gelmiş böyle Smash diye. 14 Kasım'da giriş yap, bir oyun oyunu hazır grubunda vesaire vesaire. Yeterli bilgi için dokun, ona dokunur bakarız sonra. Burada bir şey var mı? Şuradan belki açabilirim bir 5000'lik daha, şunu istiyorum çünkü. Başka. Bunu açacağız. İstediğim 3 tane kostüm var. Bu, bu, bir de bu. Geri kalanları umurumda değil o yüzden. Ha bu arada çekirdek çektim. Sizin için değil bu. Sizin için ayrıca çekeceğim. 10.000 çok ya. Bir 25-30 tane. 25'e siftahımızı açalım. Bir tane deneme olsun diye açtım, bir şey çıkmadı. Şimdi 5 tane açınca direkt garanti çıkar diye düşünüyorum. Bakalım ne çıkacak. Koca bir boş. 4 tane daha açınca zaten otomatik olarak. Bu ne? Okyanus büyücüsü. Güzel. Şimdi 3 tane de açıp ondan sonra duyuru yapacağım. Şu sınıra ulaşalım. Oo güzel. Yavaş yavaş bu arkadaş da tamamlanıyor. Ne geldi? 40. Bir daha çıkmayacak değil mi? Aynen. Güzel düşünmüş ha. 10, 20, 30, 70, 80 de fulleniyor aslında. Şimdi duyuru şu. Çekiliş yapıyorum. Çekilişin detayları şu şekilde olacak. İlk olarak kanalıma abone olmanız, yorumlara, bu videonun yorumlarına ve sonraki videonun yorumlarına artık hangisinde de duyurursam katılıyorum. Ayrıca açıklamada bırakmış olduğum Instagram'ıma gelip oradan YouTube nickim şu, katılıyorum diye ekstradan yazmanızı istiyorum. Çünkü ben bir süreden sonra yorumları kaybedebilirim. Ancak Instagram'ı kaybetmem. Instagram dememin sebebi de Discord banlı. Yapabilecek bir şey yok abi. Ben Discord'u tercih ederdim. Discord banlı. Şimdi yarınız katılacak, yarınız katılamayacak öyle olursa. Ben öyle bir şey istemediğimden dolayı güzel çerçeveler geldi. Artı 2 de geldi buradan. 20'ye kadar böyle, ondan sonra bir beşlik daha açarız. Güzel. Peki abi. Öyle olsun. Bu arada bunların şansı çok düşük yani baktığımız zaman. Bu çıktı güzel. Bu çıktı galiba. Güzel. Çerçeve çıktı. Poro kralı falan. Yavaş yavaş çıkartıyoruz abi hepsini.
Tamam. Bu arada en son şuradan gelen sandıkları da açarız ha. %100 garantilerine çıkıyor. Güzel, sandıklardan biri çıktı. Hemen bir beşlik daha açıyorum. Son 30'a kadar tekrar bir bir devam edeceğim. Bir tane daha mı çerçeve? Çerçeveleri fullleyeceğiz anlaşılan. Olur olur, severiz. Çerçeve fulllemek bizim işimiz abicim. Ama yeter ha. Kaç tane daha çerçeve çıkacak? Yani çerçeve fulllemek bizim işimiz dedim de. Bundan da çerçeve çık lan. Hadi çerçeve. Bir tane daha alacağım, açacağım. Ondan sonrasına bakarız. Ne çıktı? 50 tane çıktı. Peki. Oğlum bu çerçeve işi ne? Çerçeve işi ne? Bütün kostümlere çerçeve çıktı şu anda. Neyse. Seçimleri onaylayalım şimdiden. Bu arada ben isterdim ki bunları şey yapalım. Bu arada bayağı karlı ha. Yani 1000'e kostüm açıyorsunuz abi. Biren garantiye yakın kostüm geliyor. Ben Kayle açacağım. Kayle'ın görüşü çok güzel çünkü. Baksanız abi Kayle'a. Bunların videosu gelir ha. Bu üç kostümün. Kayle 1. Tekrar full oldu. Kayle 1. Pant 2. Morgana 3. Bu üçünün videosu gelir net. 20 tane daha açacağım. Bir beşlik daha patlattım ha. Hadi bakalım. Bum. Hadi bir beşlik daha patlatayım, sonra 10 tane birlik açacağım. Tamam, güzel. Pantheon ya da şey de geldi. Eğer ki bundan da o onluk gelirse poz mu geldi? Pozları da fullleyeceğiz ha. Kafaya taktı oyun. Eğer bir tane daha şu sandıktan gelirse daha açmayacağım. Pozlar da fullendi bu arada. Ya pozlar niye fullendi? Ben pozla mı istiyorum? Bak, verebileceği güzel şeyleri söyleyeyim. Bu bitti zaten. Bu bitti, bitecek. Başka bir şey veremiyormuş zaten. Bu pozla okyanus büyücüsünü verdi. Şunları verme ihtimali düşük zaten. Poro Kralı da veremeyeceğine göre poz kalıyor geriye. Peki. Öyle olsun Rita. En azından 1000'e neredeyse bir tane kostüm garanti. Neredeyse yani 5000 falan harcasanız çok güzel kâra geçebileceğiniz bir etkinlik ya. Zaten 990'a bir tane desans kostüm alabildiğinizi düşünürseniz. Ne geldi? Tamam. Daha da açmayı düşünmüyorum. Gayet yeterli. 5000'e bitirmiş olduk. Pantheon açalım.
Çok güzel gözüküyor abi bunlar. Riot kostümü güzel yapıyor da biraz da eşleştirme sistemini düzelse keşke. Panta full. Hadi Morgana'yı da fullleyelim. Mis gibi kostüm abi hepsi. Güzel. Bu da full oldu. Tekrardan. Pozlara gelirsek. Kayle kullan. Morgana'yı kullan. Son olarak Pantheon'u kullan. Çok güzel. Oha 95 bin. 100 bine yaklaşmışız ha. O da iyiymiş abi. Şuradan şu çıkacağı garanti değil ki abi. Yani şu da çıkabilir. Ondan biraz da endişeliyim. Ne çıkabiliyordu buradan güzel olarak? Tamam, bayağı bir şey çıkıyor ya. Bir 30 tane açsak yeter mi? Boş. Boş. Bitirecek burası ha. Bir dakika. Şu özel kostüm içerik sandığı mı verdi? Yok, efsanevi kostüm vermiş. Ben bunu açarım ha. Zaten kostüm kalmadı ki oğlum geriye. Açtım, Graves'i gitti abi. Mis gibi kostüm, daha ne. Bu da tam seri olmuş ya. Bir de burada destansı var. Destansılar çoğu zaman efsaneviden daha iyi bu arada. Tartışmaya bence kapalı. Ne alabilirim ki burada? Koda da Twitch desek olmaz. Benim burada kullandığım şampiyon yok ki. Evelynn alıp fulllesem mi? Ya da ruh çiçeği. Ruh çiçeğinden bir şey geliyor muydu? Geliyor. Ne eksik? Ahri, Tristana. Açayım, en kötü onu kasarız sonra. Nasıl? 10 numara fikir. Hadi görüşürüz. Adam sana bir şey getiriyor. Sen onları gidiyorsun harcıyorsun. Ayıp değil mi? Burada da çerçeve var abi. Çerçeve ne alınabilir? Çerçevede gram fikrim yok. Ben bunu salacağım. Pozu da saldım. İfade önemli değil zaten. Rastgele sıradan zamanla biter bunlar da. Gelin şurada şuna 4 ekleyeyim. Şurayı açalım abi. Bir tane bir 50'lik, bir 5 tane de birlik. Hatta şey. Aa doğru, ben onu niye unuttum? Bekle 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 bekle. Şurada benim almamış olduğum tekliflerim vardı paketlerde.
Bunlar bayağı karlı çünkü. 3 yani 5000 abi direkt. Bedava kostüm verdi gibi bir şey oldu. Şanslı ganimeti vesaire de açalım. 60 verdi abi, 250 60. Nerede veriliyor? Mis gibi. 5 tane daha açtım. Bir 5 tane açacağım, sonra 2 2 açacağım. 1 1 açacağım. Ne çıktı? Ne olur binlik. Binlik geldi. Binlik geldi. İşte bu be. Nice. Çok güzel oldu bu. Müthiş bir kutu açılımı oldu ha. Bir tane daha binlik gelir mi? Yok. Olsun olsun, gayet güzel. Gayet güzel abi, gayet güzel. 1900 mü var? Jarvan vesaire kül. Bunları arkadaşlar hediye edebilmek olsaydı var ya. Benim isteyeceğim bir şey yok şu an burada. Belki Riven'da, yani Riven'a da gerek yok. Güzel bir şey çıkarsa falan onu alırız. Hayır, bunu açmayacağım. Zaten işime yarayan bir şey yok ki burada. Ben onları biriktireyim. 10 tane daha açıp şunu alsak mı? Belki yüzük çıkar. Ama yüzük çıkmazsa da fena patlarız. Ne trash işime yarıyor ne fortune. Hadi açalım ya. Sizi mi kıracağım? Kalan 14'lüyü şöyle. 2 tane 5'lik, bir tane de 4'lük açsam kafi abi. Bir tane daha mı şey vardı? 5 çekilişte bir büyük ödül mü? Anlamadım hocam. Ya 15'e mi çıktı? Oo, kaza gel. Müthiş kazık. Para bitti hocam, yapacak bir şey yok. Kazıklandık. Kazıklandık. En de güzel kostümler elde ettik. Yani şurası oldu 30.000. Ne diyeyim, neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.